Herkese merhaba. İngilizce'de böyle daha güçlü, daha akıcı cümleler kurmanın sırrı ne diye hiç merak ettiniz mi? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. Cümlelerinizi bir düşünün, sanki bir zincirin halkaları gibi. İşte bu halkaları birbirine bağlayan o sihirli kelimeler var ya, yani bağlaçlar. Onları mercek altına alıyoruz. Şimdi bakın, ekranda iki tane basit fikir var. Biri diyor ki o yetenekli bir müzisyen, diğeri de kendi şarkılarını yazıyor. Anlaşılıyor mu? Evet, anlaşılıyor. Ama yani biraz kopuk durmuyor mu sizce de? Sanki böyle telgraf metni gibi. Peki bu iki fikri daha şık, daha akıcı bir hale getiremez miydik? İşte böyle, küçücük bir ve kelimesiyle bakın her şey nasıl değişti. O iki ayrı cümleyi aldık, tek ve akıcı bir düşünceye dönüştürdük. Bağlaçların yaptığı iş tam olarak bu işte. Cümlemin adeta tutkalı gibidirler. Fikirlerinizi bir araya getirip sağlamlaştırırlar. Peki bugünkü yolculuğumuzda neler var? En temelden başlayacağız, sonra yavaş yavaş seviye atlayarak ilişki kurmaya, zıtlıkları ve koşulları ifade etmeye geçeceğiz. En sonunda da cümlelerinize ustalık katacak ikili bağlaçlara bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Tamamdır, ilk seviyedeyiz, FANBOYS. Bunlar İngilizcenin temel direkleri diyebileceğimiz yedi tane çok önemli bağlaç. İyi haber şu ki bunları aklınızda tutmak için harika bir yöntemimiz var. İşte karşınızda FANBOYS. Bu gördüğünüz her bir harf bir bağlacı temsil ediyor. Bunlar benzer fikirleri ya da cümleleri birbirine bağlamak için kullanacağınız tabiri caizse temel alet çantanız. Şöyle bir hızlıca bakalım anlamlarına. Mesela for sebep bildiriyor, and ekleme yapıyor. Yalnız burada bir telaffuz tüyosu vereyim. And kelimesi konuşma dilinde genelde bread and butter der gibi ın şeklinde kısacık söylenir. Bir de nor var ki o biraz özel. Kendisinden sonra cümlenin yapısını ters yüz ediyor. Yani devrik bir yapı istiyor. Burası çok önemli. İşte nor kelimesinin en çetrefilli, en böyle kafa karıştıran kısmı tam da burası. Çok dikkatli bakın. Nor she does falan demiyoruz. Hayır. Ne diyoruz? Nor does she. Gördünüz mü? Yardımcı fiil yani does, özneden yani she'den önce geldi. Ve inanın bana bu o kadar sık yapılan bir hata ki bu yüzden buraya bir yıldız koyun, aklınıza kazıyın. Haydi bakalım bir üst seviyeye çıkalım. Artık sadece cümleleri yan yana koymakla yetinmeyeceğiz. Aralarında zaman, sebep, sonuç gibi daha derin, daha karmaşık ilişkiler kurmanın yollarını öğreneceğiz. Bu bağlaçları işlevlerine göre ayırmak işimizi çok kolaylaştırıyor. Mesela zamanlama belirtmek istiyorsak when, while, after gibi bağlaçlar imdadımıza yetişiyor. Eğer bir şeyin nedenini açıklayacaksak o zaman da because, since ya da as gibi sebep bildiren bağlaçları kullanıyoruz. Şimdi geldik gerçekten çok sık karıştırılan bir konuya. İşte bu noktada o küçük ama önemli detaylarda ustalaşarak İngilizcemizi parlatacağız. Özellikle zıtlık bildiren bağlaçlar. Ah o bağlaçlar.
Peki, geldik en meşhur ikiliye. Although ve despite. İkisinin de anlamı ne? Rağmen. E o zaman fark ne diyeceksiniz. İşte fark tam da cümlenin yapısında yatıyor ve bu inanılmaz önemli. Bakın, although dediğiniz zaman arkasından tam bir cümle gelmek zorunda. Yani öznesiyle, fiiliyle. Although it was raining gibi. Ama despite kullanıyorsanız işler değişiyor. Orada ya despite the rain gibi bir isim kullanacaksınız ya da despite being rainy gibi fiilin ing almış haline. İşte bu küçük ama kritik detay İngilizcenizi bir üst seviyeye taşıyan şeydir. Zıtlıktan sonra bir de koşul bildiren bağlaçlarımız var tabii. If, unless, as long as. Bunlar bir şeyin olabilmesi için gereken şartı, koşulu ortaya koyuyorlar. Burada da şuna dikkat. Unless aslında if not demek. Yani kendi içinde olumsuz bir anlam taşıyor. Ve geldik zirveye. Cümlelerinize gerçek bir profesyonel dokunuş, bir denge ve uyum katmak istiyorsanız işte size güç çiftleri, yani ikili bağlaçlar. Bunların olayı şu, her zaman çift olarak takım halinde çalışıyorlar. Cümlede iki paralel fikri, iki benzer yapıyı birbirine bağlıyorlar ve bunu yaparken müthiş bir denge sağlıyorlar. Mesela, not only a good doctor but also a great writer dediğinizde ifadeniz hem çok şık duruyor hem de cümlenize harika bir ritim katmış oluyorsunuz. Evet, sonuç olarak şunu unutmayın. Bu bağlaçlar sadece ezberlenmesi gereken sıkıcı gramer kuralları değil. Bunlar sizin alet çantanız. Düşüncelerinizi daha net, daha güçlü, daha zarif bir şekilde ifade etmenizi sağlayan araçlar. Peki, şimdi sıra sizde. Bu yeni öğrendiğiniz araçlarla hangi fikirleri birleştirmeyi düşünüyorsunuz?